Sevgili dostlar merhaba. Bugün 28 Temmuz 2025 Pazartesi günü yeni bir kazan kazan videosuna hoş geldiniz. Ben Şükrü Özgür. Gene yatırım tavsiyesi olmayan bilgilendirme, eğitim amaçlı ve güldürme amaçlı komik bir video çekmeye çalışıyoruz. Bir arkadaş öyle demiş, hocam demiş senin videolarından çok eğleniyoruz. Vallahi eğlendirmek bizim bu görevimiz. Yoksa bu fön sıcaklarında zaten sıkıcı bir konu anlatıyoruz. Bir de asık suratla <laughs> hiç çekilmez. Ben bile kendi videomu seyredemem dostlar. Bugün çok önemli konularımız var. Çok. Öncelikle global portföy algoritmik model hisse senedi fonu, hisse senedi yoğun fon %14 getirmiş. Bir ayda çok yeni, çok taze, fırından yeni çıkmış bir fon dostlar. Bu fonu size tanıtmak istiyorum. Yani bunu nasıl da, bunda çünkü vergi yok, stopaj yok ve nedir? Ve vergi ve stopaj olmadığı için de bütün herkes zaten vergisiz ve stopajsız fon istiyor. Bir de bu fonun en önemli özelliği insan eli değmiyor bu fona. Tamamen yapay zeka seçiyor. Algoritmik modelle seçiyor. Robotlar seçiyor. İşte teknik analiz yapıyor. Temel analiz yapıyor. Her şeyine bakıyor ve sonunda bu hisseleri seçiyor. Hisseleri istiyor, aldı, istediği zaman alıyor, istediği zaman satıyor dostlar. Tam testere piyasasına yönelik bir fon. Bir ayda da %14 getirmiş. Fena değil. Çok yeni bir fon. Bunun dışında bir sürü başka haberler var dostlar. Kısaca onlardan bahsedeyim. Ve mesela ne var? Bahsediyorum. ÖTV düzenlemesinde fiyatı düşen araçlar var. Sedan mesela, Fiat Sedan fiyatı düştü. Ve bizi serinletecek haberler var. Mesela <laughs> Vogue Moda dergisi bir tane yapay zeka sarışın bir bombanın fotoğrafını koymuş. Ortalık çarşı karışmış. Ya bu gerçekti falan da filan da. Trump'la Avrupa AB el sıkışmış. %15 vergide anlaşmışlar koyun pazarlarında. Bakalım Avrupa Birliği'ndeki üyeler Fransa ve Macaristan Başbakanı buna karşı çıkmış ama anlaşmışlar. 27 ülke Trump'la el sıkışmış. Amerikan borsaları yükseliyor. Bizim de paramızın %50'si Amerikan borsa fonlarında, bizim için iyi haber dostlar. Avrupa uzayda Rusya ile Fransa ile işbirliği halinde yaparak sıkıştırma operasyonu yapıyormuş uyduları. Trump'ın WhatsApp yazışmaları yayınlanmış dostlar. Emmanuel birbirlerine Emmanuel işte Macron'a diyormuş falan da filan da. Ve minibüsçüler çok darda dostlar. 8.954 lira aylık gelir şey yapmışlar, göstermişler. Mehmet Şimşek kızıyor ama minibüsçüler de çok mağdur, mağdur olmuşlar. <laughs>